Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Coloring Book adlı bir oyun arkadaşlar. Birlikte oynuyorum arkadaşlar. 15 Temmuz özel arkadaşlar. Bayrak boyama oyunu arkadaşlar. 15 Temmuz özel arkadaşlar. Video çekiyorum. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Uzatmadan başlıyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 15 Temmuz ya. O yüzden arkadaşlar Türk bayrağı arkadaşlar boyadım arkadaşlar. Türk bayrağı boyayacağım. Bakalım şimdi rengi yaptık vallahi. Kırmızı yapalım. Tamam, şimdi boyama zamanı. Arkadaşlar boyuyorum vallahi, boyuyorum. Şuradaki tezgah gitmesin de bakalım. Bayrak mahvoluyor mesela. Yavaş yavaş. İyi taşırdım biraz ama idare eder. Arkadaşlar Türk bayrağı arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Türk bayrağını lütfen beğenin. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. 15 Temmuz arkadaşlar. Bayrak boyama oynuyoruz. Ha, dur lan, çok tehlikeli. Çok yavaş yapmam lazım arkadaşlar. Oradaki beyaz yere dememeli. Ay. Amanın dur ya. Bunu silmek yok mu, silsek? Bu ne lan? Hangi renk bu? Aa dur. Bu beyaz da varmış. Ha güzel, beyaz da var. Aa güzelmiş abi, silebiliyoruz. Vallahi iyi yapmışlar.
Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Daha bitmedi. Tamam şimdi arkadaşlar, şimdi iç kısımlar kaldı galiba. Yavaş yavaş yapmam lazım. Çok tehlikeli. Şimdi biraz. Haydi. Bunu şöyle yapmam lazımmış. Ha, oldu. Şimdi bitirdik arkadaşlar, bitti.
Tamam arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Şimdi çekil resmini çektim arkadaşlar. İşte var bu. Arkadaşlar bitti arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone unutmayın arkadaşlar. 15 Temmuz'u kutlarım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.